Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Sıla Türkoğlu sevenleri için muhteşem bir video ile muhteşem bir paylaşımla sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.